Mersin'de bir iş yerine düzenlenen operasyonda piyasaya sürülmek üzere hazırlanmış yedi bin beş yüz bir ton gümrük kaçağı gübre ele geçirildi. Gübrelerin piyasa değerinin üç yüz elli milyon lira olduğu belirtildi.
Kaçak sigara, alkol, silah derken şimdi de gübre kaçakçılığı ortaya çıktı. Mersin'de yapılan operasyonda piyasa değeri üç yüz elli milyon lira olan kaçak gübre ele geçirildi. Operasyon kaçakçılık polisinin gübre tanıma sisteminde kaydı bulunmayan bir markanın piyasada satıldığının tespitiyle başlatıldı. D N A, barkot ve bandrolsüz olarak gümrük kaçağı gübreyi piyasaya sürerek haksız kazanç elde ettikleri tespit edilen Akdeniz ilçesindeki bir iş yerine operasyon düzenlendi. Operasyon çerçevesinde iş yerinde yapılan aramada yedi bin beş yüz bir ton iki yüz kilo gübre ele geçirildi. Şüpheli gözaltına alındı. Ele geçirilen gübrenin piyasa değerinin yaklaşık üç yüz elli milyon lira olduğu